Burada İsmail abi senin bir tane fotoğrafın.
Yanında kitapları sen mi koyuyorsun?
Yok efendim.
Selam söyle.
Söylerim. İyi günler.
İyi akşamlar.
Ankara merkezde, hatta dışında da böyle bir site olduğunu sanmıyorum. Yani şu an 15-20 dönüm bir alan içerisinde orman gibi bir yerde görüyorsunuz özellikleri. 6 blok 420, 2 blok bizden ayrılmış. Şu anki Yeşiltepe'nin şeyi 420 daire. 2000 kişi falan yaşamakta, 2000 kişi. Geniş, herkesin oturmak istediği bir yer. Daha önce birçok ünlü burada oturmuş, hala oturuyor. Milletvekilleri, sanatçılar, askerler, paşa genelde filmlerde çekilmiş. Sanırım burada iki tane meclis başkanımız. Suna Kan geçenlerde rahmetli oldu. Dünyaca ünlü olan bir keman virtüözümüz. O da burada oturdu. Rahmetli oldu, Allah rahmet eylesin. İşte onun için dedik ya, değil Ankara'da, Türkiye'de eşi olmayan bir bina.
Siz zaten çalışma başladı, kadar aşağı yukarı.
Bu site çok eski bir site. Biz geldiğimiz 1956'da yapımına başlanmış. Ben bu sitenin bir 7-8 sene kadar yöneticiliğini yaptım. Gördüğünüz bu arazide bir tane ağaç falan yoktu. Burası daha çok mebuslar için, milletvekilleri için yapılmış. Amerikalılar o zaman Ankara'da pek kalacak yerleri yok. Her blokta en aşağı 10-15 tane Amerikalı kalırdı ailelerle beraber. Özel bir yapısı vardır. Ortası açıktır. Koku pek olmaz. Havalanır. Konumu öyle bir şekilde konumlandırılmış, yerleştirilmiş ki her daire günün bir saatinde güneş alır. Dolayısıyla güneş görmeme diye bir sıkıntısı yok. Her daire alır. Askere gittik, okuduk, bilmem ne, bu zaman zarfında bir iki tane Türk filmi çekildiğini söylüyorlar.
Burada zamanında epey yani üst düzey insanlar için yapılmıştı. O zaman kapıda güvenlik görevlileri falan da olurdu. Bol miktarda Amerikalı vardı. Biz Amerikalılarla burada basketbol oynardık, voleybol oynardık. Çocukluğumuzda orada biz basket oynuyorduk yukarıda.
Ünlü olacak. Camı aç böyle kafasını çıkar çıkar çıkar. Ben diyorum ki peki benziyor mu?